Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Wolfteam.
Sabah uyandım. Facebook sayfamı açtım. Bir de ne göreyim? Bir milyon kere wolfteam.
Merhaba, ben Hüseyin Karaoğlu. İki yıldır Wolfteam oynuyorum. Wolfteam Facebook sayfası bir milyon kişiye ulaştı.
Evet. Ah! Ah bu ses ne? Ah! Evet arkadaşlar, önce kendimize çok iyi bir isim bulacağız. O kadar güzel bir isim olacak ki. Yani gören direkt oyunu bırakıp gidecek. Korkacak karşımıza gelmekten. Ve ben o ismin ne olacağını biliyorum. Aa. Ah!
Sinsi at.
Sinsi atak! Ah! Bu ne? Amına kodumun çukur karakteri ya. Aa, yeni kral benim.
Sinsi at.
Aa, sinsi Kürt. Oğlum karşımda şansın yok, şansın.
Sinsi at.
Sinsi atak. Aa!
Süper kurt.
Süper. Allah, ne oluyor lan? Ama arkacılık yapma. Aa, iyi, arkacılık kötü bir şey bak. Gel lan buraya.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Gel lan buraya. Abi vallahi şaka yaptım. Ananı s- Aldın mı lan başını? He he he.
Kral öldü. Karşılaşma başlıyor. Yaşasın yeni kral.
Aldınız mı lan başınızı? He. Yeni kral benim lan. Çık lan karşıma.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Au! Bıçak bıçağa gelin. Aha, kurda dönüştüm. Au!
Son on saniye.
Ne oluyor lan? Ya. Au!
Tam kafadan. Büyük görev tamamlandı.
Kılıç kaybetti. Oha, pil oldum lan. Şaka mı bu? Oyundan. Lan ben zamanında pil olmak için üç ayımı harcadım lan. Aha, kırmızı takım. Çık orospu çocuğu, çık. Gardiyan kurt. Aa! Lan gardiyan kurdu öldüremezsin lan. Aa! Au!
Oğlum gardiyan kurt oynamayı bilmiyorsan oynama lan. Ah!
Kurt vuruşu. Büyük kurt.
Büyük kurt.
Kurt vuruşu. Sinsi at.
Sinsi kurt.
İkili combo.
Au!
Yok.
O neydi lan? Adama bak.
Kurt.
Gel lan buraya, süper kurttan kaçamazsın. Süper kurt.
Şu sinsi ata.
Aa, süper kurt.
Kan kurdu.
An kurdu. Aa, o ne? Gel aldılar yine soktuğum şeyini. Arkadaşlar bu oyunun kaderi benim elimde. Bu oyunu ben çevireceğim. Bu oyunu ben çevireceğim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Ama bu nasıl silah amına koyayım? Kaç mermin var lan sen?
Görev tamamlanamadı.
Au! Aha. C Ren kız kız mısın?
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
A na n sike Ha ha amına onun sikim, onu takla. Bu ne lan?
Henüz ölen yok.
Taklaya bak.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Oha, ananın ama o ne? Az önce bana tekme attı. C Ren hile kapa oç. Ananı sikim, gelişe bak.
Görev tamamlanamadı.
C Ren hile kapa sana oc.
Kaybettik.
Ya ya. Aaaa! Kes oc.
Bütün
Bu sefer karşıma çıkma. O kadar sinirliyim şu an. Ah!
kırmızı takım ilk kaybını verdi.
C Ren hile kapsana oc. Lan yazamıyorum, niye? Mute mi yedim? Hile orus bu çocuk O G kurdu diye boşa.
Bütün hedef bölgeleri yok edin.
Oğlum senin amına koy. Bak. Şu an ultra kurt modumu açtım. Ben mute mi yedim, ben niye yazamıyorum ya? C Ren A N S kim kim?
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Heh, yazabiliyorum. Korku oyunu mu oynuyoruz? Wolfteam mi oynuyoruz? Aha bağırıyor. Çık lan karşıma.
Orospu çocuk uçuyor lan bu.
Kazan.
A A na n s k hile
Bütün hedef bölgeleri koruyun.
kapa oc. Ha tabi tabi bug'a girmiştir amca. Ana!
Kırmızı takım ilk kaybı.
Au! Sonunda kırmızı takıma girdim.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Woohoo! Oo!
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bu ne yapıyor lan? Onunun amı lan. O gel kurdunu sikeceğim ha.
Mavi takım ön.
Arkadaşlar kurtların bize göre olmadığına karar verdim. Anasının amına be beni kaldır.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Oç. Ah, yazamadan kaldırmayı. Gel. Kaldırsana. Oç. Kaldırmıyor oç ya. Kaldırmıyor ya. Oo ne lan öyle? Benim olacak o.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bu ne? Bu da güzel. Hayali as alanda. Karşı takımdaysa söveceğim.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Hayali askı alan. Karşı takıma yazmıyoruz, dur. Pusalım. Biraz pusalım. Pusalım biraz. Biraz pusalım. Hayali askı siki. Hayali askın anası kim?
Kırmızı takım ilk
Oh shit! Hayali ask anası. Hile hile kesin hile.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Orospu çocuk, orospu çocuk hile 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 yapma orus hile kapa oç. Lan Ö D F C yazdım yanlışlıkla. Aaaa! Lar beni sikiyor sen diyorsun res amına koyayım senin de. Ya, yazamadık da. Sessiz olun. Orospu çocuk hile. Böyle oyunum ben te amına.